Selamün aleyküm dostlar. 14 Mayıs seçimleri için bugünler Cumhurbaşkanı adaylarının belli olmasından sonraki en önemli günlerdendi. Partiler uzun süredir merakla beklenen listelerini Yüksek Seçim Kurulu'na teslim ettiler. Böylece kimler kimlerle ittifak yapacak, kimler kimlerle ortak liste yapacak, kimler tek başına kendi amblemi ve listeleriyle seçimlere girecek sorularının cevapları belli olmuş oldu. Son haftanın sürprizlerinden biri altılı masadaki 4 küçük partinin CHP listelerinden seçimlere girme kararı oldu. Bunlar Saadet, Deva, Gelecek ve Demokrat Parti'ydi. Demokrat Parti için hava hoş gerçi. Onlar zaten başından beri CHP listelerinden kaçımız listeye girebilirsek o kadar kar modundaydı. Ancak dostlar, diğer 3 parti için aynı durum söz konusu değildi. Peki ya niçin? Çünkü onlar bu sürpriz kararı alana kadar yüksek bir özgüvenle hareket ediyorlardı. İttifaklar tehlikelidir. Kendi adımızla, şanımızla seçimlere gireceğiz diye başladıkları yolculuğun sonu CHP listelerinde kendilerine gösterilen yerlere rıza göstermek oldu. Bir de ortak liste diyorlar ama işin aslı öyle değil. CHP ile İyi Parti toplam 16 ilde fermuar yöntemiyle liste hazırladı. Ortak liste tabiri CHP ile İyi Parti'nin bu anlaşması için uygun düşebilir. Çünkü bazı illerde CHP, bazı illerde ise İyi Parti logosuyla seçimlere girecek bu iki parti. Ancak CHP listelerinden seçimlere girecek 4 partinin durumu için ortak liste demek mümkün değil. Şundan dolayı ortak liste olmuş olsaydı nasıl bu partiden isimler CHP listesinden seçimlere girdiyse karşılığında bazı bölgelerde CHP'li isimler Deva Partisi'nden, bazı bölgelerde başka bazı CHP'liler Gelecek Partisi'nden ve Saadet Partisi'nden seçimlere girmesi gerekirdi. Öyle olsaydı ortak liste denebilirdi buna. Halbuki olan ne? Bu 4 partiden belirlenen isimler CHP listelerinden seçimlere girecek. Yani ortak liste falan yok. Anlaşıldığı kadarıyla bu biraz bu küçük partiler ayranım ekşi demesinler diye uydurulmuş bir tabir gibi duruyor. CHP oylarında bariz bir artış olmazsa Nasrettin Hoca fıkrasındaki soru sorulur. Bir de şöyle bir durum söz konusu. 14 Mayıs akşamı bu partilerin CHP'ye ve ittifaka ne kadar katkı verdikleri Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde anlaşılmayabilir ancak meclis seçimlerinde çok net belli olur.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarından belirgin bir artış söz konusu olursa, %30'lar bandının üstüne çıkarsa örneğin, bu partilerle yapılan ittifakın pozitif katkısı ortaya çıkmış olur dostlar. Ancak bu olmaz ise, yani CHP %26-27 bandından üstüne çıkamaz ise iş çok ciddi şekilde değişir. O zaman tam da Nasrettin Hoca fıkrasındaki şu soru sorulur. Kedi buysa ciğer nerede? Ciğer buysa kedi nerede? Yani CHP buysa diğer partiler nerede? Diğer partiler buysa CHP nerede? Artık oylar meclis dengelerini değiştirebilir. Yani 14 Mayıs'ta uygulanacak seçim sistemine göre ittifak içindeki partiler ülke barajına takılması beklenmiyor. Ancak ittifak içinde ayrı ayrı listelerle seçimlere girecek olan partiler il barajını aşmak zorundalar. Aşamadıkları takdirde o ilde alınan oylar artık oy olacak ve çöpe gidecek. Bu anlamda Büyük Birlik Partisi ve Yeniden Refah Partisi'nin seçimlere kendi logo ve listeleriyle girecek olması böyle bir riski beraberinde getiriyor maalesef ki. Aynı zamanda kendi listesiyle seçimlere girecek olan MHP'nin ittifak nedeniyle bir baraj sorunu olmayacak. Ancak bazı bölgelerde il barajına takılması halinde MHP'nin ve toplamda Cumhur İttifakı'nın meclisteki sandalye sayısı bu durumdan negatif şekilde etkilenebilir. Muhalefet cenahında ise artık oylar anlamında daha avantajlı bir durum söz konusu. Ancak dostlar, orada da başka birkaç handikap var. Oyları hızla erime trendi içinde olan İyi Parti ittifak sayesinde ülke barajına takılmasa bile birçok yerde il barajını aşamayabilir. Bir diğer handikap ise Muharrem İnce'nin ittifak dışında kalan Memleket Partisi. Oylarının büyük bölümünü muhalefet cenahından, ağırlıklı olarak da CHP ve İyi Parti'den alan Memleket Partisi, muhalefet cephesinin mecliste alabileceği milletvekili sayısını ciddi şekilde aşağı çekebilir. Memleket Partisi bir ittifak içinde olmadığı için ülke barajı olan %7'yi aşması gerekiyor. Aynı zamanda Muharrem İnce dün Bolu'da yaptığı mitingde hiç de fena sayılmayacak bir kalabalık toplamayı başardı. Kendisinin bir de iddiası var. 10 Nisan'dan sonra altılı masada siyasi deprem olacak diyor. Altılı masada şimdiye kadar yaşanan siyasi depremler bundan sonra yaşanabilecek yeni depremlerin de habercisi olabilir. Bakalım İnce haklı çıkacak mı? Aynı zamanda dostlar, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun 14 Mayıs'a kadar devam edecek yeni bir titri var artık. O da şu: Altılı Masa'nın HDP destekli ortak adayı.
Hiç kuşkusuz bir seneyi aşkın bir süredir ilmek ilmek dokuyarak, ince ince işleyerek rakiplerini ekarte edip kendi adaylığını masaya kabul ettirmesi Kılıçdaroğlu açısından önemli bir başarı anlamına geliyor. Ancak Mart ayının ilk günlerinden itibaren ortaya çıkan ve öncesinde de bu kadarının öngörülmesi pek mümkün görünmeyen yeni gelişmeler hem Kılıçdaroğlu'nun kendisini hem de altılı masa açısından yeni sınamalar anlamına geliyor. Son zamanlarda birçok önemli gelişme meydana geldi. Bunlardan bir tanesi İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in olmadı olamadı diyerek kumar masasına benzettiği altılı masadan kalktıktan sonra baskıyla geri dönmek zorunda kalması ve o 3 günlük süreçte olup bitenlerin yol açtığı tahribat. Aynı zamanda bu sürecin hemen devamında kendisine pek şans tanınmayan Muharrem İnce'nin arkasına güçlü bir rüzgar alarak Cumhurbaşkanı adaylığına soyunması. Aynı zamanda HDP'nin aday çıkarmama kararı üzerine terör örgütü PKK'nın doğrudan seçim kampanyasına girişmesi ve örgütün önde gelen isimlerinin destek açıklamaları yapmaları. Başka bir neden ise Cumhur İttifakı'nın yaptığı ataklarla ittifak çatısının genişletilmesi. Örneğin Yeniden Refah Partisi'nin sürpriz bir son dakika haberiyle Cumhur İttifakı'na dönüş yapması Millet İttifakı açısından ciddi anlamda moral bozucu oldu. Bunların arkasından Meral Akşener'in kendi parti binalarının kurşunlandığını Tayyip Erdoğan tarafından yapıldığını söylemesi ve aynı zamanda kürsüden mermileri atması, halen suçlunun ortaya çıkmasına rağmen Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ı suçlu göstermesi ciddi bir şekilde oy kaybettirdi. Seçimlere kadar dostlar daha neler çıkacak meydana göreceğiz. Destek amaçlı videoyu beğenmeyi, bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda ifade etmeyi, aynı zamanda daha fazla bilgi için kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.